Kamercan. Durup dururken kocaman bir alanın oldu. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Bunların daha büyüklerine ve daha enteresanlarına şahit olacaksınız ilerleyen dakikalarda, ilerleyen bölümlerde.
Evet.
Şimdi bu kadar büyük bir alanın var ve bu kadar büyük alanın komşuları nelermiş hep birlikte bir bakalım.
Tabii ki.
Evet. Spor, ressamlar, harfler, magazin dünyası, atlas ve yabancı aktörler.
Ben e, harflerle bir alana da ilerlemek istiyorum.
Devam etmek istiyorum diyor.
Evet.
Hadi gel Açelya. Açelya hoş geldin.
Hoş buldum.
Tanıyalım mı seni?
Mersinliyim, yirmi bir yaşındayım, öğrenciyim. Eğlenmeye geldim. İyi olan kazansın.
Yaşasın. Ne güzel. Eğleniyoruz da.
Evet.
Aynen.
Değil mi? Keyfini de çıkarıyoruz.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Bir de kazanırsak ne güzel olacak.
Çok güzel olur.
Arkadaşlar, harfler. Ekranda gördüğünüz Türkiye'de en çok kullanılan standart bilgisayar klavyesi olan Q klavye üzerinde renkli olarak işaretlenmiş tuşta hangi harfin olduğunu söylemenizi istiyoruz. Çok böyle kendinden emin böyle, böyle kafanı salladın Kamercan.
Yo, yani daha farklı bir şey hayal ediyordum. Bunun gelmesi hem hoşuma gitti hem garibime gitti.
Ha. Sen ne dersin?
Ben de bilgisayar programcılığı okuyorum.
Yalnız bu taraf da anladığım kadarıyla bu taraf da boş değil.
Bak, bakacağız, göreceğiz.
Çünkü ne yapıyorsun?
Otomobil yazılım işiyle uğraşıyorum ben de.
Yani ikisinin de ezbere klavye kullanıyor olduğunu düşünün. Yani gözleri kapalı klavye kullanabilecek nitelikte iki yarışmacım var. O kapasitede iki yarışmacımız var ve şimdi onların kapışmalarına tanık olacağız. Evet, hazırsanız ben aradan çekiliyorum ve kapışma başlasın.
Başarılar Açelya.
Başarılar.
Q.
S, Y, Z, F, G, pas, D, F, S, D, E, pas, M,
Zonguldak'ın Z'si.
pas, D F.
Adana'nın A'sı. Hala aynı gülümsemedeyim.
Kolay bir galibiyet oldu maalesef. Demek aklında o kadar kalmamış.
Normalde bakmadan yazarım ama buranın heyecanı çok farklı.
Kesinlikle öyle. Çok haklı.
Öyle mi diyorsun?
Çok haklı. Doğru bildiğini unutur burada insan.
Yani
Öyle. Kontrol etmek lazım.
Bu klavye işi gerçekten çok enteresan. Hepiniz gözünüzü kapatın. Yani aslında e, gözümüzü kapatarak bazı şeyleri yazabildiğimizi düşünmemize rağmen burada görüp o harfleri söyleyemiyor olmak da çok enteresan değil mi?
Evet.
büyük eğitim.
Ama sen iyi yönettin.
Yani yaş itibariyleydir en fazla. Yoksa hemen hemen herkes aynı heyecanı yaşayacak zaten.
Peki Açeli, çok teşekkür ederiz ama gitmeden önce bakalım e, senin Kamercan'a bıraktığın alanla birlikte durum nasıl gözüküyor? Burada da böyle bir hat uzanmaya başladı. Öbür tarafa doğru. İlginç. Bakalım yollar daha sonra nasıl kesişecek? Açeli'ye çok teşekkür ederiz.
Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Renk kattın.
Başarılar.
Kamercan.